Evet, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yerleştirme sonuçları açıklanmış. Ona bakacağız şimdi. Büyük ihtimalle nerenin geleceğini tahmin edebiliyorum. Ama yine de çok heyecanlı. Belki daha üstteki tercihlerimden birisi gelirse diye. Bakalım hayırlısı olsun. Ay. Aslında Y K S sonucumu da çekmiştim ama uyandığım gibi aşırı heyecanla çektiğim için çok kötü çekmişim. O yüzden onu atamamıştım. Bunu atacağım inşallah. Çok yavaş. Aşırı yavaş şu an. Biraz durdurayım. Heh. Çok yavaş ilerliyor. Hala bir şeylerin açılmasını bekliyorum. Bir daha deniyorum. Bakalım şifremi doğru mu girdim? Heh, çıktı. Ne? Anne! Anne, TOBB değil Bilkent'e yerleşmişim.
Gerçekten
TOBB'a gideceğimi sanıyordum, Bilkent'e yerleşmişim.
videoda mısın?